Merhabalar, hoş geldiniz. Esselamu Aleyküm. Bugün yine sizlerle çok güzel bir muhabbete niyet ettik. Daha önce sizlerle paylaştığımız sözleri sizinle birlikte konuşalım, muhabbet edelim. Bakalım onun üzerinde neler konuşabiliyoruz ve nasıl izah edebiliyoruz. Ee, bakıyorum yirmi yedi Ekim'de paylaşmışız. Ee, sana yapılan değil, senin yapılanı algılama şeklin seni etkiler. Yani bu söz ne demektir? Bizim hayatımızın neresini etkiler? Ne kadar ehemmiyetli bir konu ve biz bunu öğrendiğimizde hayatımızda neler değişmektedir? Şimdi, e, bunu şöyle izah edelim arkadaşlar. E, bizler okula gittiğimizde veya bir, bir üniversiteye gittiğimizde, liseye gittiğimizde, biraz ortaokulda herhalde bu çok olmuyor da, e, ortaokulda genelde şey oluyor değil mi? E, hoca şunları yazın dediği zaman yazıyoruz veya işte şu bölüm deftere geçilecek, tahta deftere geçilecek dediği zaman yazıyoruz. Ama lisede öyle olmuyor. Lisede, e, hoca bir şey anlatıyor. Biz de kendimize göre notlar tutuyoruz. E, tabii her mizaç farklı. Bazısı bir deftere yedi tane ders, bazısı işte her defteri farklı farklı dersler. Ama bir şekilde siz ne yapıyorsunuz? Hocanın anlattıklarını not alıyorsunuz. Şimdi, e, karşımızda bir öğretmen var. Üniversitede zaten bu had safhada oluyor. Yani bu her, herkes bunu yapıyor. E, hoca bir ders anlatır, şurayı yazın falan demez. Bir konuyu anlatır. E, öğrenci kendine göre notlar tutar. İşte, e, belki hoca şöyle der, önemli mesela burayı sorabilirim dediği zaman orayı daha çok herkes yazar. E, hatta mesela siz böyle dinlersiniz, tamam mı? <laughs> Dersi. Şöyle dinlersiniz. Sonra bir anda şöyle gözünüz yana kayar. Yanınızdaki her şey böyle tık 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 yazıyordur ya.
Ben mi yazıyorum?
Allah'ım acaba bir şey oluyor da ben mi algılayamıyorum? Bir dakika ben de bir şey yazayım. Ya bir şey anlatmıyor, buraları biliyorduk falan. Ee, ama var, var bazı insanlar her kelime kelime yazmak ister. Bazısı önemli yerleri yazmak ister. Ama, e, şöyle diyelim. Bir sınıfta bir kırk dakikalık ders sonrası defterleri toplasak ve herkesin notlarını yan yana dizsek ve hiç bilmeyen birisine okutsak, şöyle diyebilir. Yani bu sınıfta, e, muhtemelen, e, bu bunlar aynı sınıfta olmayabilirler veya bunlar, e, farklı farklı hocalardan bu konuları dinlemişler diyebilirler. E, veya bu kişi bu sınıfta mıydı emin misiniz bu defteri gösterip hani bu hepsinden farklı çünkü bu notlar diyebilir. Şimdi biz diyebilir miyiz? Mesela müdüre götürdük bu defterleri. Hocayı çağırabilir miyiz? Gel bakalım hocam, buyur otur. Sen niye her çocuğa farklı anlatmışsın ya? Diyebilir miyiz?
Böyle bir şey diyemiyorum.
Mesela işte, e, birisi yazmış ki hoca burada dedi ki, e, Bu yazılar bu şekilde okunmalıdır. Birisi de yazmış ki yanına, ha ha canım kesin öyledir. Gülücük koymuş. Veya işte hoca burada kendi hayatından örnek verdi diye gülücük koymuş. Ya sen niye derste böyle bir şey söylüyorsun diyebilir misin? Mesela şöyle diyebilir misin?
Evet.
Ha ha canım kesin öyledir demişsiniz hocam. Çünkü defterine öyle yazmış bu çocuk.
Hı hı. Hesap sorulabilir.
Şimdi hoca şunu söyler, der ki ben kendi söylediğimden mesulüm. Ben onun anladığı, anlayıp da aktardığından mesul değilim. Doğru mu?
Çok doğru.
Yani o ne anlamış, ne aktarmış, defterine ne yazmış. Ayrıca defter kendi defteridir. İstediğini yazabilir. Ben buraya müdahale edemem. Şimdi şu anda dinlediğiniz hikaye ne kadar saçmaysa, ne kadar tabii ki de insanlar farklı farklı şekilde anlarlar ve yazarlar ise insanın fıtratı da o şekilde. Hatta e, bizim bir üniversite hocamız şey derdi, e, notlarınız mahremiyetinizdir, herkesle paylaşmayın. Çünkü not paylaşımı çok fazla olurdu ya okullarda. İşte birisi çok iyi not alan bir safravi bulurdunuz. İyi yaz, iyi yaz bak bizimle de paylaşacaksın. <laughs> Ee, yani böyle şeyler olurdu ya. Bunun için hani derdi ki notlarınızı paylaşmayın. Ama bazı insan vardır hiç kendinden bir şey katmaz. Direkt böyle robot gibi yazar. O da mümkün. Bazı insan var ki işte kendinden birçok şey katar. Kendi anılarını yazar. Kendi anladığı gibi cümleyi çevirir. Veya şöyle de oluyor. Benim kendi yaptığımı söyleyeyim. Bir cümle yazdıysam bana olan açılımları da altına yazıyorum. Ha belki onları böyle başka bir işaretle yazıyorum ama bana olan açılımları da yazıyorum. Ben de bu cümlenin uyandırdığı cümleleri de yazıyorum. E, çünkü okuduğumda onlar tekrar açılsın diye, o kapılar tekrar açılsın diye. E, bu sınırsız bir alan ve gerçekten de mahremiyet. Gerçekten de notlar insanın mahremiyeti yani. Özellikle e, soyut manalarda muhabbetler, sohbetler izlediğinizde arkadaşlar e, notlarınızı paylaşmamanızı tavsiye ederim. Yani hani sabit yerleri paylaşabilirsiniz belki ama kendi ilhamen yazdıklarınızı bir tık daha mahremiyet açısından saklayabilirsiniz. Nereden geldik? Şöyle. Bizler kendi algıladıklarımızdan mesulüz. Fakat karşıdakinin anlattıklarından mesul değiliz. Şimdi karşı taraf e, bir cümle kurdu. İşte ne demiş olsun? Bu konularda seni biraz eksik buluyorum dedi.
Karşıma bir kişi geldi, dedi ki seni bu konularda biraz eksik buluyorum. Bu bir eleştiri. Doğru mu? Bu bir eleştiri. Şimdi ben bunu şu şekilde algıladım. Bak nasıl da beni kıskandı. Ya illa bir eksik bulacak ya. Eksik bulamadı ya, eksiği bende buldu. Nasıl da kıskandı beni.
Aklıma gelen ilk algı o değildi.
Bu bir seçenek mi?
Evet.
Seçenek. Koydum bu şimdi bunu kenara. Şimdi ikinci seçeneğe geliyorum. Hmm. Bak. Demek ki bu noktada eksik görünüyorum. Bu noktayı da ilerletmem ve düzeltmem lazım. Bu konuda da kendimi geliştirmem lazım.
Bu da farklı algı.
Bu da farklı bir algılayış. Üçüncüsü diyelim. Sınırsız tabii.
Otoriter olabilir.
<laughs> Sınırsız. Sınırsız. Bu konularda seni eksik buluyorum. Karşı taraf bu konularda beni eksik bulabilecek bir e, bilgiye sahip mi? Düşünüyorum. Evet, gerçekten onun alanıyla ilgili bir konu. Bunu ciddiye almalıyım. Veya bu onun alanıyla ilgili bir konu değil. E, ama ben yine de bu konuyu bir düşüneyim. Bu da bir seçenek. Şimdi ben gecelerce işte elimi açtım. Allah'ım bu kadın beni kıskanıyor. Beni bunun şerrinden koru ya Rabbim. Hasetten, nazardan, kem gözünden, <laughs> elem terefiş,
Nazar boncukları.
kem gözlere şiş mi böyle bir şey var ya. Her yere evet nazar boncuğu falan. Ay kıskanıyor beni. Şimdi diğer e, ikinci kadını hatırla. Hı, tamam bu konuda kendimi geliştireyim. Bu,
O biraz daha kendine dönebilir. Eleştiri kabul ederse.
şu kıskanıldığını düşünenin psikolojisini düşün bak. Eve gitti, bunu anlattı.
Büyüttü belki.
Ha, belki gıybet etti, büyüttü, belki ağladı, belki depresyona girdi. Niye benim başıma böyle şeyler geliyor hayatta? Niye işte eşine söyledi, annesini aradı, annesinden dua istedi. Diğer gün işe geldi, strese girmeye başladı. Hatta öyle paranoyaklaştı işte acaba beni takip mi ediyor? Bak yine beni arıyor. Kesin bir şey mi öğrenmeye çalışacak? Bak şimdi bak bir şey mi öğrenmeye çalışacak? Hastanelik bile olabilir.
O kadar büyüttüyse.
Tabii var var öyle insanlar var. Bir de diğer türlü bu, bu konudan sonra biraz daha o konularda işte araştırmalar yaptı, okumalar yaptı.
Kendini geliştirdi.
Hakikaten ya burada biraz şeyim varmış. Bir gitti bununla ilgili bir kursa katıldı. Kadını unuttu bile. Kursa katıldı, kurstan başka eğitimlere açıldı, oradan başka insanlar tanıdı. O insanlar aracılığıyla yeni bir proje oluşturdu.
Böyle bir eleştiri bile kalmadı ortada.
Kalmadı. Tam tersine onu hayra iteledi.
Şimdi şunu demek istiyorum. Yani nasıl ki o defterdeki notundan sen mesulsen, hoca mesul değilse, bu kadının söylediğinden de senin kaderine, ruhuna, yaşamına ve zihnine yazdığından sen mesulsün. O mesul değil. Yani o bana öyle dedi ama hocam. Bak o öyle diyebilir. Senin alıp kendine yazdığına bakarım ben. Bu senin kim olduğunu gösterir. Karşı tarafın ne dediğinin bir önemi yok burada. Yani işte bu yüzden hani ben hep ilahi yasayı öğrenmenin peşindeyim veya bunu aktarmak istiyorum. Neden? Mesela ilahi yasaya göre biri sana haksızlık yaptıysa sen burada avantajlısın diyor. Artı bir. Çünkü haksızlığa uğramak iyi, haksızlığa uğratmak kötüdür. Ama neden bize böyle bir algı veriyorlar? Sanki, sanki bak ne kadar ters ya.
Haksızlığın
Sanki haksızlığı e, yapan zalim, haksızlığa uğrayan mazlum gibi görünüyor.
Çok önemli.
Bu birinci seviyedeki bakış açısıdır. Bilinç. İkinci seviyeye geçtiğin zaman aslında haksızlığa uğrayan daha avantajlıdır. Haksızlık yapan aslında mağdur olandır. Anlık bakma.
Bu bilgi seviyesi çok güzel.
Anlık bakma. Niye anlık bakıyorsun? Niye anlık bakıyorsun? Sen tohuma bak. Tohumdaki elmayı gör ya. Tohumdaki ağacı gör. Yani tohuma bakıp tohum adına karar verme. Ya bu şuna benziyor. Mesela tohuma bakıp bu neymiş ya, bundan elma mı çıkarmış? Demek gibi bir şey bu birinci seviye. Ama ikinci seviyede diyorsun ki o bundan ne ağaçlar ne sepet sepet elmalar çıkar. Bu yüzden diyeceksin ki aslında haksızlığa uğrayan daha avantajlı. Çünkü hak edişi açılıyor. Burada daha da ileride daha iyi hayırlar ona gelecek. Şimdi böyle bir algıda olan insan haksızlığa uğradığında canavarlaşır mı?
Tamam.
Beddua eder mi? Kendini kaybeder mi?
Affeder.
Depresyona girer mi? İlaçlara düşer mi? Saldırganlaşır mı? Tam aksine teşekkür ederim der. Teşekkür ederim. İşte bu manada karşıdaki sana kötülük yapmaya çalışsa bile sonucunda sen bunu <laughs> teşekkürle algılayabiliyorsun. Çünkü onun yaptığından mesul değilsin. Ama kendi algıladığından mesulsün. Yani mahşer günü hani hesap vereceğiz, hesap vereceğiz, hesap vereceğiz diye bir şeyimiz var bizim. Böyle bir hedefimiz, beklediğimiz yer var ya. Kadın diyor ki mahşer günü ondan bunun hesabını soracağım diyor. Ama bilmiyor ki mahşer günü kendi kendiyle yüzleşecek. Kendi ona diyecek ki sen onun söylediğinden mesul değilsin. Sen kendi algılayıp da ruh ve bedenini, sürecini kaosa sürüklemekten mesulsün. Bunun hesabını ver.
Ona karşıma verdi tutumdan
Bunun hesabını ver. Kendine yaptığın hesabını vereceksin. Yani değil ki e, o, o kadın bana onu söyledi, orada hesaplaşacağız. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Hani ben şeyden bahsetmiyorum mesela, böyle fiziksel bir darptan falan bahsetmiyorum. Hani sözel bir şey.
Hı hı. Hep karşılaşıp yüzleşeceğimizi düşünüp
Sözel bir şey. Hani daha da ileri gideyim. Çok ağır bir laf söyledi. Belki hakaretvari. Belki de e, kötüleyerek hakaret veya küfre ilerleyecek ama fiziksel dışında söylemeye başladım. Yani şöyle de düşünebilirsin. Bu insan şu an bir acı çekiyor.
O yüzden mi saldırdı?
Evet. Şu anda kendini sözel ve ruhsal ifade edemediği noktada, kilitlendiği noktada.
Farklı bir bilinç seviyesi.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. İnsanda üç tane mod var.
Bakalım hangi modumuza çıkıyor.
Doğdu güneşim. Ee, modumu yakaladık diyormuşum. Bugün şöyle düşünün. İnsanın üç modu var. Bu rahmani mod, en yüksek mod. İnsani mod, insan düşüncesel ve duygusal ve hayvani mod. Hayvani modda da şu şekilde. Kişi, işte Freud'un bu saldırgan insan, hani hayvani derece temel saldırgan insan diye bahsettiği kök insan. Burada bizim hayvanide, hayvani e, duygularımız çok aktif. Saldırganlık, yemek yemek, işte cinsellik gibi böyle tamamen e, hedefe odaklı e, duygular. Şimdi burada e, bazı insanlar hep bu moddadır. Ama belli bir bilinç seviyesine gelmiş, işte bir birey olabilmiş ya da yavaşça yaşanmışlık, olgunlaşmışlık seviyesine gelmiş insanlar üç modu da yaşanabilir. Şimdi Rahmani modda kişi modunu, yani o iletişimini kuramıyorsa, mesela ilk kadın hakaret ediyor, küfür ediyor. Sen diyorsun ki işte burada şu anda bir acı çekiyor. Ee, şu anda bir m, duygusal boşluk yaşıyor.
Hı hı.
Ee, şu anda ben sakin olmalıyım. O acısını yaşasın, daha sonra kendi yaptığını kendi yüzüyle hatırlayacaktır. Şimdi benim ona karşılık vermem bu yaptığını ileride hatırlamayacak olur. Onun için faydalı bir iş olmaz.
İyi.
Tamam mı? Bunu yapamadın, tak kapanır. İnsani moda geçer. Yapamadın. İkin, insani moda geçtiğinde şöyle yaparsın. Neden böyle yapıyorsun? Sakin ol, bağırma. Bak, müdahale. Ne oldu sana?
Duygusal olarak.
Evet. Yani hani tamam, evet eşitlenmiyorsun ama insani olarak müdahale etmeye çalışıyorsun veya dışarı çık falan.
Bunu da yapamadın. Bir alt moda düşüyorsun. Hayvani mod. Ondan daha beterini yapıyorsun. Belki kalkıp onu dövüyorsun.
Ki onun yaptığı ortada kalmıyor. Senin yaptığın, sen kendi yaptığını kabul etmiyorsun.
Ama insan modsuz kalamaz. Mutlaka bu üçünden birini kullanmak zorunda.
Hmm.
Ama Allah'ın senden muradı tabii ki rahmani moddan başlaman, bunu yapman.
Evet.
Ve daha sonra yapamadığın zaman düşüyorsun. Hani bunu yapmasam, şunu yapsam diye tercih etmek yerine rahmani moddan başlayıp aşağı ilerlemen lazım. İşte bir e, suçlunun, hapishanedeki bir suçlunun iki tane oğlunu buluyorlar. Bunu, bu hikayeyi bilirler arkadaşlar belki. İşte bu e, hapishanedeki iki oğlunu buluyorlar. Birisi işte çok iyi bir firmada bir C E O diyelim olmuş. Diğeri hapishanede. İşte bu yaşantının şu anki durumunun sebebi nedir diye iki oğluna da soruyorlar. İki oğlunun cevabı da aynı çıkıyor.
Hmm.
Babamın yüzünden.
Üç gün aldım, üç gün bambaşka.
Birisi diyor ki babam böyle bir adam olduğu için kendimi geliştirmek zorunda kaldım. Kendi başımın çaresine bakmak zorunda kaldım ve kendimle hayatla savaşmak zorunda kaldım ve bugün buradayım. Belki de diğer o hapishanedeki veya o eroinman veya o çok e, kendini bırakmış çocuğa baktığımızda da işte böyle babada büyürsen ne olacak? Babasız yaşarsam ne olacak?
Yaptıklarım.
Tabii ki de babam gibi olacağım. Bana bir baba olamadı, bana yol gösteremedi, bana miras bırakamadı. Ben de böyle oldum. Bu yüzden arkadaşlar işte insanları şunun yüzünden böyle oldum, bunun yüzünden böyle oldum.
Hiçbir şey
Eğer bir umudunuz varsa bir gün işte mahşer günü e, onunla hesaplaşacağım. O bana böyle dedi, o yüzden benim hayatım böyle oldu. O umudunuzu kesme zamanı geldi arkadaşlar. Çünkü Allahü Teala diyecek ki orada ben farklı bir şey söylettim sana, bu senin algılama şeklin. Veyahut o kişi kendi söylediğinden mesuldür. Kendi söylediğinin hesabını eğer iyi niyetliyse vermeyecek, kötü niyetliyse verecek. Eğer iyi niyetli olduğunu düşünsenize, yani siz hesap günü için bekliyorsunuz. Meğerse iyi niyetle söylemiş. Yani bu sefer kendi algıladığınızın hesabını vermek zorunda kalacaksınız. O yüzden siz ne olursa olsun karşı tarafın söylemleri içerisinde ve yaptıkları içerisinde, gördüğünüz manzaralar içerisinde kendi algıladıklarınıza odaklanın. Çünkü bizi biz yapan kendi ruh ve beden defterimize aldığımız notlardır. Günün sonunda aldığımız notlar da maalesef ki dışarıdan okunur hale gelmektedir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.